2 Temmuz'daki Madımak otel yakılmasını Muhsin Yazıcıoğlu'nu öne sürerek ona çamur atanlara buradan bir şey söylüyorum. Ey her devrin adamı, ne idüğü belirsiz, cinsiyeti cibiliyeti belirsiz adam. Ağır konuşuyorum, bilerek ağır konuşuyorum. 77-78'de ülkücüleri gambazlayarak, bizleri hedef göstererek birçok arkadaşımızın şehit edilmesine yol açan adam. Sonra solu APO'nun bilmem ne karargahında alıp onunla çay içip keyif çatan ne idüğü belirsiz adam. Sonrasında her iktidarın dizinin dibine oturup kendince yol açan, bazen Çinci, bazen Maocu, bazen Sovyet Rusya, bazen değişik bir komünist ahvale karşımıza çıkan kılıksız adam. Senin hiçbir sözünün çaput kadar değeri yok. Tutup Madımak'ı öne sürerek Muhsin Yazıcıoğlu'nu ve arkadaşlarını suçlamaya hakkın bırak, sözün bile yok. Sen nesin ki? Senin cürümün nedir? Senin dünün nedir? Senin ahvalin nedir ki tertemiz yüzlere çamur atıyorsun? Onun için onlar bitmiyor. Bu bitler var ya, bitler. Bu bitler milletin yakasından düşmüyor, sırtından inmiyor bu bitler. Bunlar hepsi asalak. Başka başka yerden beslenirler, milletin kanını sömürürler, milletin istikbalini sömürürler. O sebeple Madımak'ta daha çok insanın şu veya bu şekilde yanmasını önüne geçen kişi Muhsin Yazıcıoğlu'dur. Bırakın o tür bir hadisenin önünü açmak, o hadisenin olmaması için canhıraş çalışan, çabalayan, ilgilileri, yetkilileri arayıp aman yapmayın, yaptırmayın, durdurun deyip sonra da o dönemin bizim içinde bulunduğumuz partinin yetkililerine dönüp o arkadaşların kurtulmasını sağlayın diyen kişi Arif Sağ'ın tanıklığıyla Muhsin Yazıcıoğlu'dur.